Asya Ink'ten herkese merhabalar. Ee, bu e, videomuzda sizlere H P kartuş dolum seti ve e, H P kartuş dolum e, işlemi nasıl yapılır bunu anlatacağım. E, öncelikle <clears throat> satmış olduğum setlerde e, çıkan ürünlere bir bakalım. dört adet şırıngamız, bir adet kartuş temizleme spreyimiz, dört renk mürekkebimiz, her biri yüzer, her biri yüzer mililitre. Bir adet kartuş vakum aparatımız, yeşil contalarda vardır. Bunların kısası e, renkli kartuş için, yeşili de e, uzunu da e, siyah kartuşlar için e, kullanılmakta. Bir çift eldiven, ellerimiz kirlenmesin diye. Bir tane ıslak mendil. dört adet kürdan renk tespiti için e, gönderiyoruz bunu da kartuşlarda, renkli kartuşta. altı adet siyah kartuş için etiket, e, altı adet de renkli kartuş için etiket gönderiyoruz. Kullanım kılavuzumuz mevcut. E, bir adet de e, masa örtüsü gönderiyoruz. Yani şu anda burada serili olan örtü e, laminedir. Alt tarafı kağıttır, üst tarafı e, laminasyondur. Böylelikle döküldüğü zaman mürekkep boya e, alt zemine bulaşmaz. Şimdi gelelim dolum işlemimize. Tekrar merhaba. Dolum işlemimize başlayacağız. E, dolum işlemimize başlamadan evvel önce maket bıçağımızı hazırlıyoruz. Ben mürekkepleri e, şırıngalara çektim. Bu şekilde doldurdum. <clears throat> E, sonrasında daha kolay olsun diye. E, öncelikle siyah kartuştan başlayalım. Siyah kartuşun üzerinde etiketimiz var. Bir maket bıçağı yardımıyla elimize dikkat ederek, çok dikkat ederek şöyle çıkartıyoruz. Bunun altında beş tane delik vardır. Bir tanesi şunun altında. bir, iki, üç, dört, beş. Ee, biz burada ortadaki deliği kullanacağız. Yani sünger bu tarafta olduğu için. Şırıngamızı tutuyoruz. Yan bir açıyla ortalama bir santim kadar saplayarak e, şırıngamızdan mürekkebi enjekte ediyoruz. Bu sırada gözle süngeri kontrol ediyorum. Herhangi bir taşma olacak mı olmayacak mı diye. Burası çünkü çok önemli. Bu şekilde yavaş yavaş mürekkebimi enjekte ediyorum.
Şimdi şuraların kenarlarında mürekkebin geldiğini gördüm ve kestim. Hatta çok hafif geriye çektirdim. Bu şekilde bunu doldurmuş oldum. Kartuşuma geliyorum. Hatta bakın alt kısımdan da akmaya başladı. Dolduğu için. Peçete yardımıyla size göstermek isterim bunu. Bu şekilde mürekkep gelmeye başladı. Şöyle silelim. Şöyle gelmeye başladı. Bu şekilde gelmeye başladı. Şimdi renkli kartuşu açıyorum. Şunun etiketini şöyle kenara bırakıyorum. <clears throat> Aynı yöntemle renkli etiketimi de çıkartıyorum. Şimdi burada önemli olan o kısımda bulunan renklerin tespiti. Aslında ben buradan üstten baktığım zaman da görebiliyorum renkleri. Mesela şurada sarı, mavi ve kırmızıyı görebiliyorum. Ama göremediğimiz bir durum olduğunu varsayalım. Şuradan şöyle süngere sapladığım zaman şöyle, bilmiyorum kameradan gözüküyor mu? Şöyle sarı rengin geldiğini görüyorum. Hatta şöyle de süreyim şuraya. Şurada sarı rengi göreceksiniz. Burada bastırıyorum. Burada da kırmızı olarak geldi. Bakın burada da kırmızı. Bilmiyorum ne kadar gözüküyor. <clears throat> Ve diğeri de mavi zaten. Şimdi sarı renge yine yan açıyla mürekkebimi enjekte ediyorum. Sarı rengim zaten doluymuş. Yani hemen zaten taşma oldu. Kırmızı rengime geldim. Kırmızı rengime dolduruyorum. Böyle oldu. Son olarak maviyi dolduracağım. Mavi renge geldim. Bunu doldurdum.
Mürekkep alttan çıktı. Bakın, kırmızı, sarı ve mavi olmak üzere renklerini verdi. Bu şekilde. Tekrar siyaha gelelim. Siyah da geldi. <clears throat> Eğer ki kartuşlarda tıkanıklık veya şuradaki gibi kesiklik görürseniz eğer, şimdi cont, vakum aparatımızı alıyoruz. Contalarımız var. Uzun conta siyah, kısa conta renkli için. Yani bunun ve bunun için gibi düşünebiliriz. Şimdi kartuşun aparatına bu contayı oturtuyorum. Siyah kartuşu bu şekilde, şu şekilde getirdim. Oturtturdum. Bazı modellerde veya bazı dönemlerde böyle boşluk olabiliyor. Burada da elle bastırabiliyoruz. Yani şöyle tutarak, şu şekilde tutarak bastırabiliyoruz. <clears throat> Şırıngamızın ucunu, bu şimdi dolu olduğu için açmıyorum. Aparatın altındaki yeşil contanın bu şekilde e, bir deliği var. Buna boş şırıngamızın ucuna iğnesini çıkartarak takıyorum. Sonra elimle şöyle tutuyorum. Bu şekilde vakum yapıyorum. Gelinceye kadar. Bakın geldi. Bu şekilde mürekkep geldi. Aparatımı çıkartıyorum. Tekrar testimi yapıyorum. Bu kartuşta şu kısmında bir tıkanıklık olduğu için bu kartuşta bu şekilde çizgi çıkıyor. Normali dümdüz bir hat üzerine çizgi çıkartmasıydı. <clears throat> Yine böyle bir durumda kartuşu ters çeviriyorum. Ağız kısmına set içindeki spreyden Sıkıp bekliyorum. Bu şekilde bir on dakika kadar bekletiyorum. Evet, geldik şimdi e, tekrar kontrolümüze. Kartuşumuzu baktığımızda şu anda net bir çizgiyi alabiliyoruz. Bu şekilde net bir çizgiyi alabiliyoruz. <clears throat> Sonrasında set içerisinde çıkan şöyle etiketlerimiz var. Şu etiketleri color yazan renkliye hemen şunların ortasından şöyle black yazan var. Black yazan da siyah kartuşa dolduruluyor ve işlem bu kadar oluyor. Herkese izlediği için teşekkür ederim. Kolay gelsin.